Türkiye düşmanlığı yaptığınız o ilanı neden verdiniz? Bu parayı nereden buldunuz? Ee, Sessiz Türkiye ile ilgili bize anlatabilir misiniz?
Adınız neydi acaba?
Ee, biz sizin adınızı biliyoruz. Siz ya soru sormaya biz geldik buraya.
Adınız, sizin adınız neydi? Tam adınız neydi?
Biz soru sormaya geldik. Adımız Anadolu.
Adınız adı.
Siz e, FETÖ...
Ekran. Bir dakika.
Eline dokunma.
Bir dakika ekran.
Siz FETÖ üyesi misiniz?
Bir çekebilir miyim?
Bu ilanı size çekmek için, bu, bu ilanı koymak için FETÖ mü size söyledi?
Bir dakika. Bir dakika. Hayır, FETÖ söylemiyor.
Kaç para aldınız?
FETÖ'yle işimiz yok bizim.
E, sizin kuruluşunuzun yıllık bütçesi altmış üç bin dolar.
FETÖ.
Nasıl siz kırk tane şehirde aynı anda ilan verebiliyorsunuz altmış üç bin dolarlık bütçeyle?
Heh. Çok söyleyeceğim. Söyler misin?
Günlük otuz bin dolar e, ilanı nasıl veriyorsunuz Times Meydanı'na?
İsmini söyler misiniz? İsmini bir söyler misiniz?
Bakın günde otuz bin dolar yapıyor.
Tam söyleyeceğim.
Sizin yıllık maaşınız yetmiş iki bin dolar, bütçeniz de altmış üç bin dolar.
Söyleyeceğim. Söyle. Ya isminizi ne de isminizi ne kalın?
Bu nasıl oluyor? Ben anlayamadım yani. Peki siz neden, peki siz neden kadın hakları savunuculuğu yapıyorsunuz?
Gerekli bilgi bize F B I'ye vereceğiz. Gerek.